Bu poşet sen yaşadıkça, çocuğun, torunun yaşadıkça dünyada var olacak. Toprağımızı, denizlerimizi, akarsularımızı kirletecek. Canlıları zehirleyecek, doğamızı yok edecek. Geleceği düşün.
Beni düşün. Beni düşün. Beni düşün. Beni düşün. Beni düşün. Lütfen. Bizi düşün. Temiz bir dünya istiyoruz. Plastik poşet yerine bez çanta kullanır mısınız?
Gelin el ele verelim, plastik poşetten vazgeçip doğayı seçelim. Yükte hafif, kirlilikte ağır plastik poşetlerin kullanımını azaltalım. Yarınlara temiz bir dünya bırakalım.